Bir süreç. Yani adaylığın bile, aday olmanın bile bir hayli müşkül olduğu bir süreç. Bursa bunu nasıl başardı?
Evet, Bursa için gerçekten önemli. Bugüne kadar bizim için önemli olan değerler, ecdat yadigarı Bursa'mız, birçok kültüre ve medeniyete ev sahipliği yapan Bursa'mız artık bir evrensel değer, bir dünya mirası listesine almış oldu. Bu da bugüne kadar yapılan çalışmaların sonunda bunların meyvesi ve Bursa'mızda bilindiği gibi büyük bir birikim var.
Elbette.
Bursa'mız birçok kültüre ve medeniyete ev sahipliği yapmış binlerce yıllık tarihi olan ve 8000-8500 yıla yaklaşık derinliklere ulaşan kültür ve medeniyetlere ev sahipliği yapan merkezimiz. Aynı zamanda Bursa'nın da en önemli kimliği tabii ki bir Osmanlı şehri oluşu, ilk başkenti oluşu ve Osmanlı'nın kent hayatına geçtiği ilk kurduğu şehir. Yani 400 çadırlık aşiretten kent hayatına geçtiği şehir Bursa. İlk kurduğu kent, ilk çarşıları Bursa'da kurdu ecdadımız ve ilk mahalleleri Bursa'da kurdu. İlk esnaf teşkilatları Bursa'da kurdu. İlk sözleşmeler Bursa'da, ilk para Bursa'da basıldı derken bir medeniyet Bursa'da oluştu. Bizler de bugüne kadar yapılmış olan yaklaşık 10 yılı aşkın süredir özellikle de belediyelerin öncülüğünde Tarihi Kentler Birliği'ni kuran Bursa olarak belediyelerin yerel yönetim öncülüğünde bu tarih ayağa kalkmış oldu.
Evet.
Ve bunun sonucunda da bizler Bursa Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu projesiyle UNESCO'ya başvurduk. Çünkü bu bizim için bir değerdi ama dünya için bir değer. Bu bir dünya mirası listesindeydi. Ve bu konuda da faaliyetimizi yaptığımızda 2012 yılında dosyayı verdiğimizde herkes bu dosyanın 2014 yılına yetişemeyeceğini, gerekli aşamaları kaydedemeyeceğini, çünkü yüzlerce dosyanın beklediğini söyledi. Geçse bile bu UNESCO'dan tavsiyeler alır, önümüzdeki yıllara sarkar dendi. Ama bu tüm kademeleri en hızlı bir şekilde geçti. Yüzlerce dosyanın üzerine çıktı ve sonunda da geçtiğimiz ay Katar'da yapılan toplantıda 38. UNESCO Dünya Mirası Listesi toplantısında Genel Kurulu'nda oy birliğiyle Bursa Dünya Mirası Listesi'ne girdi.
Evet.
Geç girdi ama çok güçlü bir şekilde girdi. Çünkü Bursa'nın hemen hemen tamamı Dünya Mirası Listesi'ne girdi. Bursa'nın Bursa'nın doğu başındaki Yıldırım Beyazıt'ın kurduğu Yıldırım Külliyesi, Yıldırım semti ve batısındaki, en batısındaki Çekirge semti, yani Yıldırım Beyazıt'ın babası Murat Hüdavendigar'ın kurduğu Çekirge semti. Ne kadar?
Evet.
Tamamı. Başta Çarşı ve Hanlar bölgesi Orhan Gazi ve diğer sultanlar tarafından kurulan, onun yanında Çelebi Mehmet'in kurduğu Yeşil Külliyesi ve semti bölgesi, yine Fatih'in semti, 2. Murat'ın kurduğu Muradiye semti ve yine şu anda Osman Gazi ve Orhan Gazi'yi de bünyesinde barındıran kale, yani Suriçi bölgesi. Yani 6 semt.
Bursa'nın tamamı.
Bursa'nın tamamı ana semtlerini oluşturuyor. Bir yandan da ilk kırsal yerleşim Bursa'nın şehrin fethinden önce kurulan köyler, Kızık köyleri ve onları da temsil eden bugüne kadar gelmiş olan 700 yıllık köyümüz Cumalı Kızık.
Cumalı Kızık, evet.
Kırsalıyla, kent merkeziyle, tüm medeniyet izleriyle birlikte artık Bursa 7 ayrı bölgesiyle, şehrin tamamıyla bir UNESCO Dünya Mirası listesinde. Bu da artık ne demek? Kültür turizminde artık biz de varız demek.
Evet.
Ve kendimizi dünyaya duyurabilmek demek. Şimdi bunlar tabii ki dediğimiz gibi bu yapılan çalışmaların bir ürünü. Sonuçta bunlarla ilgili heyetler Bursa'ya geldi. ICOMOS bilim heyeti UNESCO'nun inceledi ve burada hayran kaldı. Bu kadar kısa zamanda tüm bu külliyeler restore edilmiş, ayağa kalkmış.
Evet.
Ve tüm bu eserler ayağa kalkmış, işlevlendirilmiş ve tarih burada yaşıyor. Ve Osmanlı gündemde, dünyanın gündeminde, özellikle bu dizilerle, diğer konularla. Şimdi de bu yapılan çalışmayla birlikte artık Bursa, Osmanlı'nın doğduğu şehir olarak İmparatorluğun Doğuşu projesiyle birlikte artık Dünya Mirası listesinde. İnşallah şimdiden sonra UNESCO'nun tavsiyeleri belli. Bizim zaten yol haritamız devam ediyor. Bunu sürükleyen zaten belediyelerimiz bizlerdik. Şimdi aynı şekilde bunu sürükleyip artık biz de kültür turizminden gerekli payı almış olacağız. Sesimizi de kendimizi de dünyaya daha çok tanıtmış oluyoruz. Bir nevi kabuğumuzu da biraz kırıyoruz. Çünkü Bursa güçlü bir şehir ama Bursa dışarıda çok fazla hani kabuğunu kıramadı bugüne kadar. Şimdi bunlar geç de kalmış olsa ama sonuçta güzel, etkili şeyler. Biz de bunlar mutlu ediyor. İnşallah bunların faydalarını da en güzel şekilde görmüş olacağız.
Tabii önemli olan sürdürülebilirlik bir de o konuda da zaten bu noktaya eriştikten sonra bunun sürdürülmesi de herhalde daha...
Evet. Zaten bu konuda örnek dünyaya şu anda Bursa. Bakın tüm bu kültürün ayağa kaldırılmasında, tarihin ayağa kaldırılmasında şu anda Bursa Dünya Tarihi Kentler Birliği'nin de örneği, Avrupa Tarihi Kentler Birliği'nin de örneği.
Evet.
Tüm toplantılarda Bursa çağrılıyor ve sunum yapıyoruz. Ben gidemesem de arkadaşlarım gidiyor.
Evet.
Çünkü yerel yönetimlerle bu işi ayağa kaldıran şehir olarak da biz dünyada artık önemli bir yer edindik. Ve bunun sonucunda da bu dosya hiç zaman kaybetmeden oy birliğiyle geçti. Bu da oy birliğiyle geçti ve büyük bir, gerçekten büyük bir sürpriz başkaları için.
Oy birliğiyle. Evet. Bu çok son derece önemli tabii.
Ama bizim için değildi çünkü bunun altyapısı iyice oluşmuştu ve sonunda da aldık. İnşallah bundan sonra diğer argümanlarla birlikte şehrimiz Dünya Miras Listesi'nde olmaya ve bu turizmden de pay almaya devam edecek. Bursa sadece bir sanayi şehri değil, aynı zamanda bu değerlerini de ortaya çıkaran bir şehrimiz olmuş oluyor.
Tabii ki. Söz oraya gelmişken hemen şunu da sorayım. Tabii Bursa deyince önce bir yeşil Bursa gelir, insanın aklına yeşil renk gelir. Ama hemen arkasından da Uludağ gelir.
Evet.
Şimdi Uludağ yıllardan beri biliyoruz sadece kar